Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün yine size bir araç tanıtımı yapacağız.
Evet.
Araç tanıtımımızı, tanıtımımızı yapmadan önce ne diyoruz? Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın.
Like atmayı.
Bugün Doruk ısrar etti, Doruk açacakmış. Bugünkü aracımızı önce bir göstersin size kutusuyla beraber.
Ee, bu arabamız Renault Master Ambulans.
Renault Master'ın ambulansı.
Evet, ben bunu açayım sürekli.
Evet, aç hadi. İnşallah kameraya düşürmezsin. Kameraya çarpma. Ha. Tamam, ver. Çek kutuyu. Ver bakalım. Evet, şöyle bir yakından gösterelim. Şöyle bir ambulansımız. Argensis, Urgensis mı ne? Orada bir şey yazıyor. Bilmiyorum ne olduğunu. Şurada bir dokuz yüz on beş mi? Kaç o?
sekiz yüz on beş bin ne o ya?
Orada bir yazı var. sekiz yüz on beş oluyor. dokuz yüz on beş oluyor.
Sanki şurada da sekiz yüz seksen beş yazıyor.
Netleyemedim. Evet, bazı rakamlar var diyelim üzerinde.
Yani bilmem ne numarası.
Böyle mavi beyaz bir ambulans.
Ha.
Ambulansın burasında genelde cam olmaz ama bunda cam var. O benim dikkatimi çekti. Yani çok acil hasta için değil herhalde bu ambulans. Öyle yaralı, hafif yaralı hastalar için. Yan tarafı şöyle mavi beyaz. Şöyle bir simgesi var şurada. Bu ne? Herhalde Finlandiya'nın ambulansı. Türk ambulansı değil bu.
Ne bileyim ben.
Üst tarafı bakın şöyle güzel bir sunroof <laughs> var.
Sunroof değil o ya, şey havalandırma değil mi?
<laughs> Havalandırması var.
Klima mı ne bu?
Klima mı var? Klima var.
Şey var orada çünkü.
Klima ama şeffaf klima. Nasıl klimaysa. Şunların siren olduğunu düşünüyoruz.
Ya üşenmişler işte, camdan yapmışlar yani.
Şunlar siren olabilir. Aynı renkte yapmışlar.
Ha.
Şunu bari bir mavi kırmızı yapaydınız. Değil mi? Şöyle diğer tarafını da gösterelim. Aynısı. Simetrik. Lastikler sert. Ee, hemen şöyle arka tarafını gösterelim. Arka tarafı da bir enteresan.
Hiçbir şey yok.
Arka tarafta da ambulansla böyle olmaz.
Ya arka tarafı boş ya.
Yani ya iki kapı bile simetrik değil. Yani işte cam daha fazla.
Renault Master'ın kasası böyle.
Yani işte şuraya bir Renault yaz, değil mi?
Ya ama boyamıyorlar ki.
Şuraya bir Renault yaz. Şuraya bak. Ambulansta lamba yok.
Lamba yok, bir şey yok.
Şimdi bu araba adam frene bassa bunlar hızlı gidiyor çünkü. Arkadan gelip araba buna toslayacak.
<laughs> Bak baba şöyle olacak.
Ne hani ne bir lamba var, ne bu stop lambası var. Hiçbir şey yok.
Ha, bak baba nasıl olacak biliyor musun?
He, şimdi ben gidiyorum böyle hızlı.
Ha.
Kırmızı ışık geldi. Gidiyorum hızlı hızlı gidiyorum böyle. Sen gel durdum aniden. İşte bu. Aferin, çok güzel arabamızı çizdin. Şöyle. Üstünü gösterdik. Şöyle bir önünü gösterelim. Ya bu kadar özensiz bir araba olur mu? Önde de lamba yok Doruk ya. Lan <laughs> ha, önde de lamba yok. Lan lamba yapaydınız bari şuna bir ön taraf bir kırmızı bir şey yapaydınız ya. Plakalık yok, lamba yok, sis lambası yok, hiçbir şey yok. Yani bu şeyin ambulansın sadece şu yan tarafları biraz güzel.
Şu cam olmaması lazım, tekrar söylüyorum.
Ya bak ambulansa hiç uğraşmıyorlar.
Yok.
Geçenki ambulans da öyleydi mesela.
Bu ambulans değil. Demek ki Hot Wheels, bu ne?
Şu Matchbox.
Matchbox mı bu? Öbürü de mi Matchbox'tı?
Aha.
Buradan Matchbox yetkililere sesleniyoruz.
Şu ambulansları adam akıllı yap.
Yok. Yok. Siz ambulans yapmayın.
Ha? Ha.
Ambulans yapmayın. Siz normal araba yapın ya.
<laughs>
Siz beceremiyorsunuz çünkü. Şuna bak bak bak, tekrar gösteriyorum bak. Ne bir lamba var ne bir şey var. Hiçbir şey yok bak. Bak. Ön tarafa bak. Bak öne bak. Ya neyse, burada anlatacak çok fazla bir şey yok. Arkadaşlar e, her zaman derdik ya şu arabayı şuradan alın buradan alın. Bu arabayı almayın. Bu arabayı almayın diye tanıttık size. Bakın almayacağınız arabayı gösteriyor. Bunu almayacaksınız arkadaşlar. Hiçbir şeye benzemiyor çünkü.
Ya araba tamam çok güzel ama bu detayı niye yapmıyoruz?
He.
Detay olmayan.
Ha Doruk, sen sen bu arabayı nasıl seçtin, onu nasıl aldın?
Ne bileyim ambulans için.
Evet, tamam, başka sorum yok. Peki teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar kusura bakmayın, vaktinizi aldık.
<laughs>
Özür diliyoruz gerçekten. Bir daha beraber tanıtmayacağız. Bu ama yarın bir sürprizimiz var.
Oo evet.
Yarın bir sürprizimiz var.
Yarın olsun iki gün sonra. Bence yarın olsun.
İşte yarın öbür gün bir şey olacak. Bakalım bir hediyemiz gelecek. Onu tanıtacağız size. Eğer güzel bir şeyse tanıtacağız. Ne olursa olsun.
Ya ama ben ne olduğunu bilmiyorum.
Araba olur, başka bir şey olur. Ne olur ben de bilmiyorum tam olarak. Tanıtacağız. Teşekkür ederiz.
Evet.
Ne diyoruz?
Hoş.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.